Evet, geldik karar anına. Şişman ailesi birazdan yeni yuvasına karar verecek. Evet İrem, nabız yüksek mi?
Nabız yüksek ve bilmiyorum, kendimden çok eminim. İsterseniz şöyle yapalım. Sizlerin de hani böyle aranızda rahat rahat görüşün. Bir beş dakika sizlere müsaade edelim.
Evet.
Çok iyi olur.
Evet, siz hani eksiği artıyı böyle bir terazi çerçevesinde bakın. Daha sonrasında bizler de sizi burada bekliyor olacağız. Buraya geldiğinizde de sonucunuzu söylersiniz. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Bugün kendime çok güveniyorum.
Tamam, biz de çok heyecanlıyız.
Biz kendi aramızda bir konuşalım. Son noktada da Sedef'i ben telefonla arayıp en son kararı vereceğiz birlikte.
Tamam, o zaman isterseniz böyle buyurun.
Tamam.
Teşekkür
Teşekkür
Çok teşekkür
ederiz.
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 Rica ederiz. Çok
Sağ olun.
Sağ olun.
sağ olun.
Şimdi anneciğim, Yiğit Bey'in birinci evi Amerikan mutfak.
Şimdi herkes de Amerikan mutfak kabul etmiyor. Hani yemek kokusu olur gibi şeylerden dolayı.
Evet.
Fakat giyim odası var bunun yanında. Çok iyi.
Evet.
Çok güzel o.
Yani Sedef'in de ben de giyinme odasını çok beğeneceğini düşünüyorum.
Artık onu Sedef kendi karar verecek oğlum.
Evet. Şimdi Yiğit Bey'in göstermiş olduğu ikinci evde yani lokasyon olarak çok güzel. İkinci olarak balkonun büyük olması, özellikle havaların güzel olduğu zamanlarda kahvaltı, yemek yemek için çok güzel olacağını düşünüyorum.
Ama olumsuz yönleri de var, olumlu yönleri de var oğlum. Ebeveyn banyosu var, ayrıyetten başka bir banyosu daha var. Çok kullanışlı ev. İrem Hanım'ın gösterdiği birinci ev güzeldi. Salonu genişti. Ee, balkonu da ferahtı.
Balkon da ferahtı.
Mutfağı da ayrı.
Mutfağı da güzeldi.
Evet.
Ee, aslında mutfağı da güzeldi ama bizim için olumsuz bir yan olarak şunu düşünüyorum. Girişte ayakkabılık yoktu.
Duvar rengi biraz soluktu. Bu sebeple tekrardan bir boyatmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu da bizim için ayrı bir masraf tabii ki de.
Evet.
İrem Hanım'ın ikinci göstermiş olduğu evde salon güzeldi. Ama mutfaktaki ve banyodaki fayansların kötü olması açıkçası beni düşündürüyor biraz.
Olumsuz tabii ki. Yine bir ekstra masraf gerektirdiğini gösteriyor.
Evet, ya bu kadar masraf yapacak da gücümüz yok yani.
O zaman hangi evi tutacağımız belli oldu artık.
Evet, evet.
O zaman İrem Hanım ve Yiğit Bey'e gidip kararımızı belirtelim.
Tamam, tamam bildirelim.
Hadi gidelim.
Evet, geldik karar anına. Ailemiz yanımıza geldi. Gözlerinde de net bir karar varmış gibi duruyor. Kendi aralarında istişare yaptılar. Sedef Hanım'la da görüştüler büyük ihtimalle.
Hı hı. Büyük ihtimalle bir onay alındı. Birgül kafasını sağladığına göre kesin bir karar verilmiş.
Gerek annemin, gerek kardeşimin, gerek de sevgili müstakbel eşim Sedef'in de beğenisiyle bizim yuvamız Bizim yuvamız İrem Hanım'ın birinci evi.
Ben gerçekten söyledim. Ben çok teşekkür ederim. Umarım mutlu mesut bir şekilde oturmak nasip olur. İddialıyım demiştim ve sözümde durdum.
Evet. <laughs>
Mutluyum. Yapacak bir şey yok.
Hayırlı olsun. Sedef Hanım'a da güle güle oturmak nasip olsun.
Teşekkür ederiz.
Güzel de bir düğününüz olur umarım. Bu arada ben tabii ki de görmediğim için İrem'in evini siz gördünüz. Ben çok merak ediyorum. Beni nasıl geçti bugün, nasıl kazandı bugünü? O yüzden şöyle yapalım. İrem'in evini bir tekrardan hatırlayalım. Hakkını veriyorum. Güzel evmiş bu arada.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, güzel bir bölümün sonuna geldik. Bugün Şişman ailesinin Pendik'te yeni yuvasına kavuşturduk. İrem'in evini seçtiler ama yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölüme ben kazanıyorum net. Bunu yaz.
Bakalım.
Unutma.
Bakalım.
Sizler de bir yuva sahibi olmak istiyorsanız bizlere başvurabilirsiniz. Ailenizin emlakçıları İrem ve Yiğit her zaman hazır.